Gerçekten mi ya?
Ben attığım adımı
Ve sonra ben de orada beni sevmeyen biriyle yaşamak zorunda kalacağım.
Neler diyorsun? Geri almak mı?
Gerçekten mi ya?
Ben attığım adımı geri almak istemiyorum.
Gerçekten mi?
Benimle Kaliforniya'ya gelmeni istiyorum.
Merhabalar, ben Emirhan EROĞLU. Bugün Good Will Hunting filminden bir sahne canlandırdık. Hadi izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Will, uyanık mısın?
Hayır.
Evet, uyanıksın. Benimle birlikte Kaliforniya'ya gel.
Ne?
Benimle birlikte Kaliforniya'ya gelmeni istiyorum.
Emin misin?
Hı hı, eminim.
Bunu nasıl bilebiliyorsun ki?
Bilmiyorum. Sadece eminim.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Eminim çünkü öyle hissediyorum.
Böyle bir şeyden emin olmak pek kolay değildir.
Ama ben...
Yani diyelim ki gelecek hafta seninle Kaliforniya'ya gittik. Ve sonra sen orada benim hakkımda hoşuna gitmeyecek bir şey öğrendin. Ve belki de verdiğin karardan pişman olacaksın ama çok ciddi bir karar verdiği için bunu geri de alamayacaksın. Ve sonra ben orada beni sevmeyen biriyle yaşamak zorunda kalacağım.
Neler diyorsun? Geri almak mı? Ben attığım adımı geri almak istemiyorum ki. Sadece benimle Kaliforniya'ya gelmeni istiyorum.
Olmaz, seninle gelemem.
Neden peki?
Çünkü ben burada yaşıyorum ve burada çalışıyorum.
Bak, beni sevmiyorsan bunu açıkça...
Seni sevmediğimi söylemedim.
Öyleyse neden? Neden gelmek istemiyorsun? Neden bu kadar korkuyorsun?
Ben mi korkuyorum?
Korkmadığını söyleyebilir misin? Ne zaman mücadele gerektiren bir şeyle karşılaşsan korktuğun için bırakıp kaç...
Hayır hayır. Tamam, bana beni anlatmayı bırak, tamam. Bana beni anlatma. Sen sadece Karşıyakalı bir çocukla bir macera yaşamak istedin. Sonra Stanford'a gideceksin ve ailenin onay verdiği zengin piçin biriyle evleneceksin. Ve sonra orada diğer zengin arkadaşlarınla oturup bir zamanlar ne kadar çok çılgınlıklar yaptığını anlatacaksın. Hepsi bu.
Para konusundaki bu takıntı neden? Babam ben daha 13 yaşımdayken öldü ve bu para bana ondan miras kaldı. Her sabah uyandığımda hepsini geri verebilmeyi diliyorum. Babamla bir gün daha olabilmek için hepsini bir an bile tereddüt etmeden verirdim. Ama bu imkansız. Hayat böyle ve ben de kabul etmek zorundayım. Onun için kendi korkularını bana mal etmeye sakın kalkma.
Ben neden korkuyorum Skyler, bana söyler misin? Neden korkuyorum ben?
Senin sevgine karşılık vermeyeceğimden. Ama biliyor musun, ben de korkuyorum. En azından ben denemeye hazırım. Sen de biraz dürüst davransan.
Ben sana karşı dürüst davranmıyor muyum?
Abine ne oldu?
Peki.
Hayır, gitmeyeceksin. Hiçbir yere gidemezsin.
Ya ne bilmek istiyorsun Skyler? Ne istiyorsun benden? 12 abim olmadığımı mı bilmek istiyorsun? He? Benim bir yetim olduğumu mu bilmek istiyorsun? Ben küçükken üzerimde sigara söndürdüklerimi mi bilmek istiyorsun? Bunun bir bıçak yarası olduğunu mu bilmek istiyorsun? Ne bilmek istiyorsun?
Diyorum Will. Eğlenmek...
Bana yardım etmek istiyorsun. Boynumda bana yardım etmeyi söyleyen bir tabela mı asılı?
Hayır.
Oradan bakınca yardıma muhtaç mı gözüküyorum?
Hayır.
Saçmalamayı kes ya. Bana yalan söylemeyi bırak. Bana masal anlatma.
Seni seviyorum Will. Bana inanmıyorsan beni sevmediğini söyle. Çünkü eğer bunu söylersen seni bir daha hiç aramam. Hayatından çıkıp giderim. Seni bir daha hiç aramam Will.
Seni sevmiyorum.
Aman Tanrım.